Peki hocam.
Hep söylerim bunu.
Bir de Erden Timur'la ilgili biz aslında başlamıştık.
Ha.
Onu sormak istiyorum Erman Hoca'ya.
Soralım soralım evet.
Ee, hocam Galatasaray'da da se- e, şampiyonluğun ardından seçim heyecanı yaşandı ve o seçimin ardından Erden Timur Sportif A Ş Başkan Vekilliğini bıraktı.
Neyi?
Aslında sezon boyunca biz e, bu sonu konuşmaya başlamıştık. Siz de programlarınızda Ender Bilgin'le konuşuyordunuz bu konuyu. E, Erden Timur bir basın toplantısıyla veda etti. E, dün de Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, Erden Timur eleştirilerden rahatsız oldu. Galatasaray'a hizmet etmek istiyorsanız eleştirilere tahammüllü olmanız lazım açıklamasını yaptı.
Hocam biz sezon içinde bunları söyledik, hep bize kızdılar biliyorsun. Galatasaray'da içeride sıkıntı var diye.
Ya Ender'cim şimdi bakmak başka, görmek başka başka bir şeydir. Bakarsın, trene bakar gibi bakarsın. Bir de görmek farklıdır. Ya o kadar çok açık oynandı ki Galatasaray'daki olay ki bunun biz senden yaptığımız programda konuştuk. Hatırla. Dursun Özbek, Metin Öztürk, Erden Timur. Üçlü bir toplantı yaptılar. Hatırlıyor musun?
Evet, evet, evet.
Erden Timur şey e, Öztürk çıktı kafadan. Ya burada en direkt vuruşumuz verilmedi. Burada kırmızı kart mavi olmalıydı. İşte sarı kart olmadı. İşte fauller azdı, taşlar çoktu filan. Allah Allah'dan şimdi üç tane palamut gibi adam Galatasaray'ın etkili üç adamı çıkıyor ve başkan alakasız konuşuyor. Arkadan Metin Öztürk, yalnız başkan şey diyor. Bakın birlik beraberlik bu şu filan diyor. Sonra ikinci başkan konuşuyor. Yine hakem diyor. Yine birlik beraberlik diyor filan. O sırada Erden Timur'un suratına bakıyorum. Kamera zoomluyor. Erden Timur'un suratı iyi değil. Yani olay Erden Timur'un üzerine kurulmuş o gün açık oturumda. Nitekim sıra Erden Timur'a geliyor. Erden Timur kafadan başkanı filan yalamaya başlıyor. Ya bizim başkanımızdır, tekrar seçilecektir, şudur budur. Çünkü dikkat et, Erden Timur'un başkanlığı konuşuluyor bu toplantıdan evvel, basın toplantısından evvel. Orada Erden Timur'un zaten kilitlendiği belliydi. Onu söyleyeyim. Erden Timur bir de çok göz önüne geldi biliyorsun, bize iş yapanları çabuk duman ederler. Çok fazla önde kaldı. Galatasaray camiası bazı şeyleri kaldırmaz. Mesela ben şimdi size bir şey söyleyeceğim. Orada Metin Öztürk diye bir adam var. Eğer eğer planları tutarsa Dursun Başkanı yakında yiyecektir. Hadi buyurun buradan yakın.
İddialı bir iddialı bir e, ifade oldu bu.
Açıklama oldu. Evet evet.
<laughs> Biraz iddialıyımdır hocam.
<laughs> Erman Hoca sever iddialı soru.
Hiç sevmezsin hocam öyle şeyleri.
<laughs> Hiç.
Sevmem ama bayılırım hocam.
<laughs> Öyle mi düşünüyorsun?
Yok. Öyle düşünüyorum. Yani içerideki gidişat öyle. Hocam temeli atarsın. İşte kaç oda yapacaksın ona göre hazırlarsın. Malzemeyi alırsın. Öyle bina çıkarken hemen binanın üzerine helikopterle indirmezler adamı. Altyapıyı hazırlarsın sonra gelirsin. Şu anda Metin Öztürk o yolda gidiyor. Net söylüyorum. Birinci adamı yolladı. Birinci adam şu anda şeyde, vitrinde bizim. Onu başarıyla yolladı. Şimdi sıra var. O hazırlıyor, altyapıyı hazırlıyor Metin Öztürk. Zaten Metin Öztürk'ün konuşmalarına ve suratına baktığınız zaman ben bu tip insanlara poker suratlı derim. Arka tarafını göremezsin fazla.
Vardır öyle bir ifade. Bakalım hocam bu iddiaların sonu nereye varacak, neler çıkacak ortaya? O zaman bugün böyle diye tarihe not
Tabii bu söyledik. Tabii.
Evet, evet.
düşmüştük deriz. Ya da tabii karşılığında Metin Bey de hayır öyle değildir diyebilir orada bağlanıp.
Tabii. Tabii der ya. Ne diyecek? Hayır diyecek tabii yani. Evet demeyecek. Tabii Erden
Bu arada Erden Timur'un da geri dönüş hayali var hocam. Yani bunu sık sık katıldığı programlarda da söylüyor. Son olarak dün de bunu ifade etmiş. Galatasaray'a her...
şimdi Erden Timur'un gitmesi Ceyda şöyle bir handikap yaratır Galatasaray'da. Erden Timur futbol takımıyla çok iç içe olan birisi. Yani eski Abdurrahim Albayrak'ın daha bir akıllısı, daha bir cin gibisi filan. Münasebeti çok iyi futbolcularla. Onun ayrılması yönetimle futbolcular arasındaki bağlantıları nasıl kurar? Futbolcular psikolojik olarak yara alırlar mı ki ben yara alacakları fikrindeyim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Erman Hocam.
Hocam
Rica
Kıymetli yorum.
Bodrum'a
ederim hocam.
<laughs> Bodrum'a selamlar.
selamlar. <laughs>
En yakın zamanda görüşmek üzere hocam.
Sağ ol hocam, beklerim beklerim.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, herkese selam. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Erman Toroğlu bizimle birlikteydi.
Sağ ol.
E, onunla da şöyle bir özlemimizi giderdik hocayla.
Evet evet.
Yine...
Hocanın e, hocanın tespitleri e, uzun vadeli, orta ve uzun vadelidir. E, sonradan çıkar bu işlerin kokusu. O bir de e, şeyden de sağdan da iyi koku alır. E, altı doludur onun söylediklerinin. Bakalım göreceğiz.
Peki biz biraz Galatasaray'ın şimdi e, tam o konuyu konuşacaktık. Milli takımımızın da antrenmanı başladı, oraya gitti ama bundan sonraki transfer hamlelerini e, Galatasaray'ın bir de kısa değerlendirme rica edelim e, sizden Ender Bilgin.
E, Galatasaray'da evet Erden Timur ayrıldı. Hoca da bahsetti. Futbol takımı bundan nasıl etkilenecek merak ediliyor. E, ama Dursun Özbek e, sürekli olarak e, üç dört transfer yapacağız diyor. Okan Hoca yine Aspor'a yaptığı açıklamalarda da. Okan Hoca'nın, e, Dursun Özbek'in daha ön planda olduğu bir transfer dönemi sanki bizi bekliyor gibi bir ışık alıyoruz açıkçası Erden Timur'un ayrılığı sonrası.
Valla Erdem Bey, e, hocanın da söylediği gibi e, aktif bir karakterdi. Transferlerde çok e, rol oynadı. Futbolcularla e, çok iyi iletişim kurdu. E, bunlar daha önceki işte Abdurrahim Albayrak örneği gibi başka başka e, bu tarz simalar da oldu. E, çok önemli bir iştir bu. Futbol takımının bünyesinde böyle bir yöneticinin bulunması çok önemlidir. Belki ya ne olacak, abilik mi var, bilmem ne mi var falan diye bakanlar, söyleyenler olabilir. Bu işler bu kadar profesyonelce yürümüyor bizim futbol iklimimizde. Futbolcular da genç insanlar kendileriyle ilgilenilmesini, bu şekilde iletişim kurulmasını, ihtiyaçlarının, dertlerinin, sıkıntılarının dinlenmesini, çözülmesini seviyorlar. Ee, bu işleri çok iyi yapıyordu Erdem Bey. Ee, bir futbolcuyu alırken işte e, sadece saha içindeki futbolcuyu almıyorsunuz, saha dışındaki yaşamıyla alıyorsunuz. Onları iyi idame ediyordu, krizleri iyi yönetebiliyordu. Bunlar hepsi onun e, Galatasaray'a kattığı artı değerlerdi. Şimdi bu e, işte biraz daha Okan Hoca'ya yük düşecektir. Ben Dursun Bey'in hani başkan pozisyonunda e, o kadar dahli olabileceğini düşünmüyorum. O son sözü söyleyecek kişi. Ama Okan Hoca'nın biraz daha efor sarf etmesi gerekecek saha içinde olduğu kadar.
Evet.
Saha dışında da. Yoksa o role bilemiyorum Cenk Ergün mü soyunur, nasıl olur? Ee, yani camia içinden, görevliler içinden başka bir ismi mi oraya yönlendirirler?